Evet arkadaşlar, burada olması gereken parçalar. Yangın söndürme tüpü, ilk yardım çantası ve iki adet üçgen reflektör. İki adet üçgen reflektörü nerede kullanıyoruz? Kaza ve arıza anında şehir içerisinde otuz metreden görünebilecek şekilde arabanın önüne ve arkasına koyuyoruz. Şehirler arası yolda yüz elli metreden görünebilecek şekilde arabanın önüne ve arkasına koyuyoruz. Bunun, bunun hemen altında gördüğünüz gibi arkadaşlar bijon anahtarı, bijonları sökmeye yarıyor ve kirko var.
Yedek lastik.
Kirko da arabayı havaya kaldırmaya yarıyor. Yedek lastiğimiz arabanın altında.
Altında.
Arabanın altında. Evet. Sonra kapatıyoruz. Arabaya binmeden önce lastiklerin havasını kontrol ederek arabaya biniyoruz. Evet.